Çocuk oyuncaklarının büyük çoğunluğunun yaratıcılarının muhtemelen pazarlama, reklamcılık ve hatta yaratıcı sanatlarda güçlü geçmişlere sahip olduklarını varsaymak kolaydır. Yine de oyuncak icatları alanındaki belki de en etkileyici soyaçlarından biri hem Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri hem de NASA'da çalışan eski bir mühendisten geliyor. Super Soaker'ın mucidi Lonnie Johnson ile tanışıyoruz. Hikayeli kariyeri gizli bombardıman uçağı programından Jüpiter'e giden Galileo misyonu için nükleer güç kaynağıyla çalıştığı jet laboratuvarına kadar her şeye dokunarak 40 yılı aşkın bir süreye yayılıyordu. Ancak tüm bu son derece uzmanlaşmış ve bilimsel çabaların ortasında Johnson'ın en ünlü başarılarından biri artık dünyanın şimdiye kadar tanıdığı, çocukluğundaki yaz eğlencesinin en ikonik sembollerinden biri haline geldi. Super Soaker su tabancası. Türkçesi süper sağanak olan, anında fark edilen ve sürekli olarak çok satan bir oyuncaktı. Bu su tabancaları 1991 yılında 200 milyon doların üzerinde satış yaptı ve o zamandan beri sürekli olarak dünyanın en çok satan oyuncaklar arasında ilk 20'de yer aldı. Ancak özellikle hoş buluşunun çılgın başarısına rağmen Johnson'ın başarısı hiçbir şekilde garanti edilemedi. Hatta muhtemel bile değildi. 6 Ekim 1949'da ırk ayrımcılığına maruz kalan Alabama'da doğan Afrikalı Amerikalı olan Lonnie Johnson, doğduğu andan itibaren çetin bir mücadeleyle karşı karşıyaydı. Ancak etrafındaki dünyanın koşullarına rağmen Johnson'ın destekleyici ebeveynleri onun genç analitik zihninin çarklarını harekete geçirmesine yardımcı oldu. 2016'da BBC'ye yazdığı bir makalede Johnson, babasının öğretilerine dair ilk anılarını sevgiyle anlatıyordu. Şöyle demişti: "Babamla başladı. Bana elektrikle ilgili ilk dersimi verdi ve elektrik akımının akması için iki kablo gerektiğini açıkladı. Biri elektronların içeri girmesi, diğeri ise dışarı çıkması için. Ve bana ütüyü, lambaları ve buna benzer şeyleri nasıl tamir edebileceğimi gösterdi." Bu kıvılcım bir kez ateşlendiğinde Lonnie Johnson'ı durdurmak mümkün değildi. Annesi, Lonnie gözlerini kapatan şeyin ne olduğunu görmek için kız kardeşinin oyuncak bebeğini parçaladı diye hatırladı. Bir keresinde Johnson annesinin tencerelerinden birinde roket yakıtı üretmeye çalışırken ocakta patladığında neredeyse evini yakıyordu.
Mühendisliğe olan ilgisi akranlarının ondan profesör olarak bahsetmesine neden oldu. Genç profesörün ilk icatlarından biri, bir go-kart'a takılan hurda metalden yapılmış küçük bir motordu. Basit yarış arabasının kendi başına koşması için gereken tek şey, hızlı bir başlangıç ve tellerle çalıştırılan bir direksiyon simidiyle birkaç itme işlemiydi. Johnson ve arkadaşları polis eğlencelerine son verene kadar mahallelerinin Alabama sokaklarında gezindiler. Sonuçta etkileyici doğasına rağmen küçük go-kart'ın sokağa çıkması pek yasal değildi. 1960'lar Johnson'ın meraklı zihninin gelişebileceği ihtiyatlı bir dönemdi. Uzay yarışı ile Amerika'nın otomatikleştirilmiş bir geleceğe olan artan hayranlığı arasında Lonnie Johnson, bir sonraki büyük yaratımı için Lost in Space gibi popüler programlardan ipuçları almıştı. Bu, daha önce yaptığı hurdalık motorundan biraz daha fazla zaman ve enerji gerektiriyordu. Johnson, kişisel bir robot üzerinde tam bir yıl çalıştıktan sonra buluşunu 1968'de Alabama Üniversitesi'ndeki Junior Engineering Teknik Topluluğu fuarına sokmuştu. Kendi başına dikkate değer bir başarısı olan Johnson'ın katılımı daha da önemli bir rol üstlenmişti. Tamamen siyahi bir liseden gelen tek girişti bu. Linux adı verilen robot 1,5 metre boyundaydı. Dönen omuzları ve dirsekleri, dönebilen bilekleri ve bir dizi tekerlek üzerinde hareket etme ve dönme yeteneği vardı. Johnson sonuç olarak fuarda birinci oldu ve mezun olduktan sonra kendisini matematik ve ABD Hava Kuvvetleri bursuyla üniversitede buldu. Orada hayalet bombardıman uçakları üzerine çalışmıştı. Bir açıklamasında ırkımıza yapılanlara rağmen bizi köle olarak esaret altına almak, sonra bizi eğitmek, yasa dışı hale getirmek, sonra da bizi uzun vadeli ayrımcılığa ve eleştiriye maruz bırakmak. Yine de büyük ölçüde başarılı oluyoruz. Sadece neler yapabileceğimizin farkına varmamız gerekiyor demişti. Üniversiteden sonra Johnson sonunda kendisini NASA'da buldu. Kuşkusuz her mühendisin imrendiği bir iş olan Johnson'ın dünyanın önde gelen uzay araştırma ajansı konumuna yükselişi, Galileo görevinde çalışmaya davet edilmesiyle daha da etkileyici bir hale gelmişti. Galileo misyonu, Jüpiter'i ve onun birçok uydusunu incelemek için insansız bir uzay aracının gönderilmesini içeriyordu. Johnson'ın temel sorumlulukları arasında nükleer güç kaynağını uzay aracına bağlamak ve bilim araçlarına, bilgisayar ve güç kontrol sistemine güç sağlamak yer alıyordu. Johnson'ın karakterine sadık kalarak tüm bu son derece önemli görevlerin arasında yine de yenilik yapmayı başarmıştı. En büyük endişelerinden biri kısa devre durumunda hafızaya giden gücün kaybedilmesi ve uzay aracının eve ulaşamamasıydı. Bu yüzden güç kesildiğinde bile bilgisayar hafızalarına güç sağlayacak bir izolasyon devresi tasarlamıştı.
Johnson 120 patent almaya devam edecekti. Lonnie Johnson'ınki kadar aktif ve aç bir zihinle boş zamanlarında kendi icatlarıyla uğraşmaya devam etmesi şaşırtıcı değildi. 1982 yılında gelindiğinde Johnson, ozona zarar veren kloroflorokarbon yerine su kullanacak yeni tip bir soğutma sistemi üzerinde deneyler yapıyordu. Bu onu bazı deneylerin yürüttüğü banyo lavabosundaki musluğa mekanize bir ağızlık bağlamaya yöneltmişti. Nozül, lavaboya güçlü bir su akışı sağlamaya yardımcı oldu ve görünüşte önemsiz olan bu olay Johnson'ın kafasına hiper güçlü bir su tabancasının eğlenceli ve kazançlı bir buluş olabileceğine dair ilk tohumu atmıştı. Deneyi yaptım banyoda su akıntısına kapıldım ve kendi kendime bu harika bir silah olur diye düşünmüştüm demişti. Johnson'ın bodrum katındaki yeni su tabancası için gerekli parçaları yapmaya başlaması uzun sürmedi. İlk kaba prototipi tamamlandıktan sonra oyuncağın ideal kitlesi olan 7 yaşındaki kızı Aneka ile bir test sürüşüne çıkmaya karar vermişti. Bu buluşun gerçek olduğu neredeyse anında anlaşıldı. Ağır hizmet tipi su tabancası kısa süre sonra sosyal toplantılarda gündemdeki konu haline gelmişti. Hava kuvvetlerine yeniden katıldıktan sonra Johnson, eserini askeri bir pikniğe götürdü ve orada üst düzey subaylardan biri oyuncağı gördü ve tam olarak ne olduğunu sordu. Kısa bir açıklama gerçekten işe yarayıp yaramadığına dair bir soruşturmanın ardından Johnson, amirinin suratından vurmuştu. Topyekün bir su savaşı ve icadını çeşitli oyuncak şirketlerine satmaya başlamıştı. Ve Johnson, sonuç olarak silahın üstüne artık ikonik olan su deposunu ekleyerek ilk prototipini yeniden tasarlamıştı. Silahın yeni ve geliştirilmiş versiyonu aynı zamanda 40 fitten fazla menzile sahip yeni ve geliştirilmiş bir su akışı ile birlikte gelmişti. Johnson kısa bir süre sonra Philadelphia merkezli Larami adlı bir oyuncak şirketiyle bir toplantı yaptı. Ve doğal olarak pazarlama, reklam ve satış yöneticilerini kazanması uzun sürmemişti. Oyuncağı satmak için gereken tek şey konferans odasında güçlü bir atıştı. Super Soaker'ın 1990 yılında piyasaya çıktığında oyuncağın gelecekteki başarısı netleşmişti. Başlangıçta oyuncak, pazarlama veya televizyon reklamı olmadan raflara çıktı ve yine oldukça iyi satmayı başarmıştı. Ertesi yıl 91'de Super Soaker olarak yeniden markalanmıştı. Artık televizyon reklamlarının gücüyle su tabancasının satışları katlanarak arttı. Super Soaker yalnızca ilk yazında 20 milyon sattı ve Johnson'ın zaten ünlü olan kariyerinin stratosfere yükselmesine yardımcı olmuştu. Super Soaker'ın yeni ve geliştirilmiş versiyonları her yıl takip ediyordu kendisini. Ancak aynı zamanda Johnson çeşitli Nerf silahları tasarlamaya da başlamıştı. Aynı zamanda bu oyuncaklar yıl boyunca satılabilen bir oyuncak olduğundan daha fazla telif hakkı çeki getirmişti ona. Net serveti 360 milyon dolara aşan Johnson bunu sadece lüks mallara ve özel jetlere harcamakla yetinmiyordu. Bunun yerine mucit servetini Atlanta ve Georgia'daki kendi bilimsel araştırma tesisini açmak için kullanmıştı.
Burada şu anda 3 kat daha fazla şarj tutabilen tamamen seramik bir pilin geliştirilmesinden çeşitli projeler üzerinde çalışan 30 kişilik bir personel çalıştırıyor. Lityum iyon öncülü güneş enerjisi santralleri için bir dönüştürücüye dönüşmüştü. Johnson'ın çalışkanlığı ve yaratıcılığının ülkenin gençliğiyle paylaşacak mükemmel temalar olduğu ise ortadaydı. Çocukların fikirlerle tanışmaya ihtiyacı var ve onlara başarı deneyimleme fırsatı verilmeli demişti. Bu duyguyu bir kez hissettiğinizde büyür ve kendini besler. Ancak bazı çocukların kendilerine dayatılan ortamların ve tutumların üstesinden gelmesi gerekiyor demişti. Efsanevi Amerikan rüyası hala pek çok kişinin gözünden kaçmış olsa da Johnson'ınki kesinlikle daha fazlasıydı. Yeni bir şey ve hatta bazen eğlenceli bir şey için çabalayan herkese ilham kaynağı olabilir.